Dumbledore eşcinselmiş.
Gaydir o, eşcinsel değildir.
Gerçekten öyleymiş.
Tam gaydir diyorum ben de.
Şimdi Fantastik Canavarlar yayınlandı.
E
Harry Potter'ın öncesini anlatıyor.
hiç seyretmedim o.
Seyretme de.
Niye?
Seyretme.
O kadar mı kötü?
Kötü değil de sen seyretme yani.
Ben seyredersem ne olur?
<laughs> Çok kötü şeyler olur.
Niye? Ne yapabilirim ya? Büyü yapmayı mı öğreneceğim?
Oo, hiç hiç girme.
Ne, ne öğreteceksiniz bana?
<laughs> Büyü mü?
Ben anlamadım. Ne?
Büyü mü?
Büyü yapmıyorlar mı? Harry Potter büyücü değil mi?
Ha, büyücüler.
E, tamam. Gay olan kim şimdi? Sen onu boş ver ya. Boş ver.
Dumbledore.
Dumbledore hangisi?
Var ya sakallı.
Sakallı ve uzun sakallı var.
Upuzun sakalı. Ha.
Beyaz sakallı.
Evet.
Vakart zampara. Şu muymuş o?
Oo, dur dur dur, dur abi.
<laughs> Pardon. Dibini mi dövdürüyormuş?
Ya dibine. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Yayın kapansın diye elinden geleni yapıyorsun şu an.
Hayır canım, biplersin olur biter. Ne yapayım şimdi ya?
Ha, değil mi?
İçimden ya.
Bipi duydun artık değil mi? Her şeyi. Aa, oldu.
Bip var bip var kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dışarıdayız.
Evet, dışarıdayız.
Nerede olduğumuzu söyleyecek misin?
Neredeyiz? Bir, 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 bir kafedeyiz.
Konum verme bence. Evet, bir kafedeyiz.
Evet. Evet, bir kafedeyiz.
Hep böyle mi yapsak ya?
Biz hep böyle yaparsak yalnız senin o şey olur. Ee, neydi onun adı ya? Bir dakika dur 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 dur.
Neydi?
Aa, karpal tünel sendromun olur. Mikrofonu bir oraya tutuyor.
Yuh, karpal tünel sendromu.
Karpal tünel sendromu. Bu baş parmakları oluyor.
Ha.
İnsanlar çok ağrıdığını falan düşünüyorlar. Böyle bileğini oynatamıyorsun falan filan.
Allah Allah.
Tamam tabii tabii tabii. Meslek hastalığı aslında sende de meslek hastalığı olur işte. Güzel olur.
Mesleki defermo, de, defer, deformasyon.
Deformasyon. Ha.
Ee, bizi kim dinleyecek podcast yayınının on ikinci bölümündeyiz.
on ikinci bölüm oldu mu ya?
Asla dinlemeyenlerin podcast'i.
Asla dinlemeyenlerin post.
Ee, Tim...
Cidden lan dinliyorsunuz mu lan bunu? <laughs> Dinliyorsunuz mu lan bizi?
Vallahi abi bak ben sana ne dedim yayının başında?
Allah aşkına bak. Ne? Ne dedin?
Bizi kimse dinlemeyecek dedim.
Kimse de dinlemiyor ya. Var ya öyle bir şey.
O yüzden <laughs> yayın hakkını yemeyelim ama dinleyenler var.
Arkadaşlar bak bir şey söyleyeceğim. Dinleyenler var işte, eşimiz, dostumuz, tanıdıklar falan dinliyor.
Ha.
Sağ olsun, Allah razı olsun onlardan.
<laughs> elli kişi.
elli kişi kadar dinleyenimiz var. Yani bakın hani yapmayın ya.
Benim zoruma ne gidiyor biliyor musun?
Ne gidiyor?
YouTube'da biz dört bin kişi izliyor. Yani tıklıyor ama kapatıyorlar.
Evet. Demek ki ilgilerini çekemiyoruz.
Çekemiyoruz.
Mi yapsak?
Aa!
<laughs>
Yok öyle şeyler yapmayız biz.
Ne bileyim.
Ne güzel rahat bir ortam ya. Bak sen kırmızı, koltuklar kırmızı.
Değil mi?
Vallahi.
Her taraf kırmızı. Her yer kırmızı.
Ha bana öyle bakma çok çok.
Her yer kan kırmızı. Ne oğlum şimdi darbeye mi teşvik ediyorsun? Kırmızı falan. Kan mı dökelim?
Hayır hayır, kandan falan değil.
Ne istiyorsun? Kanlı mı olsun, kansız mı olsun?
Benim aşkıma, benim aklıma daha başka şeyler geldi.
Ne ayaksın sen? Neler geldi?
Oo.
Ne?
Hey.
Ne geldi oğlum söylesene.
Wow, kırmızı deyince aklına ne geliyor?
Kırmızı Orhan Pamuk.
O aa.
Aa ya ya ya.
<laughs> İyi, güzel girdin.
Evet evet. Orhan Pamuk geliyor.
Bayram. Bugün bayram. Nasılsın?
Bugün bayram mı?
Evet, bayramdayız ya.
Oğlum bayramda yayınlanacak şimdi, bir şey yapmayalım ben.
Abi işte öyle davranmamız lazım.
Tamam ha, bugün bayram.
Evet, bugün bayram.
Erken kalktınız mı çocuklar?
Bugün bayram.
Erken kalkmışlar mı?
Abi bilmiyorum da ben çocukken kalkıyordum.
Erken kalkanlar yoruma yazsınlar. Arkadaşlar selam.
Nerede o eski bayramlar?
Nerede? Eskide. Yani.
Gitti gitti kayboldu.
Yok lan, bir şeyin kaybolduğu yok ya. Böyle işte.
Aynı mı?
Yok işte böyle şimdi tatile falan gidiyoruz oğlum. dokuz gün tatil bekliyor millet. Tatile gidiyoruz mis gibi.
Dokuz gün değilmiş ama baktım ben ona.
dokuz gün değil, iki gün rapor alıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. dokuz güne tamamlıyorlar. Benim öyle dertlerim yok Allah'tan yani.
Ha biliyorum, sen zenginsin yani şey şöyle söyle.
Ha. Lan zengin değilim ben. En son var ya yolumuzu kestirteceksin sen bizim ya.
<laughs> Bak sen nesin biliyor musun?
Neyim ben?
Şimdi Bat, Batman'e soruyor biri. Diyor ki <laughs> dur dur bak.
Gay değilim bir kere. Bakın arkadaşlar, e, ben Dumbledore falan filan hani öyle bir, bir şey hissetmeyin yani. Değilim.
Niye bunu açıklama şeyi duydun, ihtiyacı?
E, herkes gayliğini açıklıyor. Ben değilim diye açıklayınca tuhaf oluyor değil mi?
Wow, güzel eleştiri.
Ya ya ya.
Dur dur yarım kaldı.
Hı hı. Ne?
Şimdi Batman Batman'le böyle Flash yan yana geliyor, tamam mı? Flash soruyor senin özel gücün ne? Zenginlik diyor.
Ha, parası var.
Aa seninkisi de öyle işte. Senin özel gücün ne?
Tamam.
Zenginlik.
Zenginlik.
Ha.
Zengin değilim ben. Gay de değilim.
<laughs> Bunları açıklama ihtiyacı niye duydun? En son bayramın nasıldı?
Ne yapayım oğlum?
Anlat.
Bak bir şey geldi aklıma.
Küçüklüğünü anlat.
Oğlum bak bu dinlensin diye şey mi yapalım?
Parfümün çok güzel.
Teşekkür ederim.
Markasını alabilir miyim?
Ee, Bulgari man.
Sen ona o kadar para veriyor musun ya? <laughs> Çay boğazımda kaldı.
Zenginim lan ben. <laughs>
<laughs> Verirsin. Zengin sen verirsin.
Neyse. Bak şimdi şey mi yapalım? Arkadaşlar bakın en sonunda bunu yapacağım. Bir gün bir uçak tuvaletinde kendi videomu çekip atacağım. Sırf dinlenmek için.
Oo.
Tamam, madem Dumbledore'dan girdik. Neydi lan o küçük cam? Bir şey de camdı. Neydi o?
Durmuyor.
Neydi ya?
Durmaz.
Durmaz.
Ha durmuyor.
Abdülkerim Durmaz'a buradan selam olsun. Bu Abdülkerim Durmaz'ı da etiketle çok uyuz oluyor.
<laughs> Başımızı belaya sokacaksın sen bizim.
Be, tabii tabii.
İlla sokacaksın yani.
Beyaz futbol. Oğlum şeymiş o. Yeniymiş Abdülkerim Durmaz.
Yok artık.
Evet evet öyleymiş.
Ciddi misin?
İşte ayar olsun diye yapıyoruz şu anda.
Ha, ayar olsun diye.
Tabii ben şimdi bunu göndereceğim, dinlettireceğim.
Belki akrabalık bağlantısı yoktur.
Ay, hiçbir akrabalık bağlantısı yok.
Sen asparagas haberden piri.
Ya tabii ki. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Yolumuzu böyle mi bulacaksın? Aa.
Yolumuzu bulacağız oğlum.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz kelimesine her zaman karşıydım.
Yok karşı olma ama öyle bir durum var ya.
Ana konudan kopuyoruz. En son bayramı nasıl geçti diye soracaktım sana.
Ana konu.
Yarım saattir gelemedik oraya. <laughs> En son bayram.
En son bayram.
Yani çocukluğundaki en son bayram.
E, çocukluğumdaki en son bayram.
Çocukluğundaki.
Hatırlamıyorum lan, çok uzun zaman oldu.
Nasıl hatırlamıyorsun? Bir git bakayım geçmişe.
Oğlum en az o en az otuz beş sene oldu çocuklukta.
Bak Barış Manço çalıyor şu an.
Hangi Barış Barış Manço?
Hayal et. Bugün bayram.
Bayram.
O çalıyor. Kalktın yataktan.
Ee, e, aa, evet evet başucumuzda böyle bekliyoruz sağla.
Elbiseler, ayakkabıların o ilk şeyi. Hatırladın mı?
Hatırladım. E.
Gerçi sen zengin olduğu için beklemiyordun ama.
<laughs>
<laughs> Zaman göre öyle dertlerin yoktu.
Neyse.
Biz bekliyorduk.
Yok lan, niye öyle diyorsun ya?
Lastik ayakkabılar falan.
Ne lastik ayakkabı? Yok lastik ayakkabı.
Ha lastik. Sen lastik ayakkabıyı da bilmezsin.
Buradan babama ve anneme sesleniyorum. Çok teşekkür ederim. Hiç lastik ayakkabı hiç.
Babasının Rolls Royce'u var.
Yok anası. <laughs>
<laughs> Abi
Ee, şey.
sen ya editte uğraştırma beni, gözünü seveyim.
Hayır, Rolls Royce'a girince öyle oldu. Editleyeceksin editleyeceksin. Sen kaşının.
Full diye geç.
Ben sana dedim ki bak dedim, bak sokakta dedim yaparsak çok dedim acayip işler olur dedim. Tamam mı? Onun için yapmayacaktık biz bunu. Hiç girmeyecek. Ben sana dedim ki bütün dedim on bir tane program var. iki dakika iki dakika dedim kes yirmi dakika. Kaydıralım dedim gitsin. Zaten kimse dinlemiyor <laughs> programı.
Dinleyicilerine, dinleyicilerine onu mu şey bu
Evet. Oo, Gene küfür etti. <laughs> Oğlum küfürden prim yapmaya çalışıyorum lan, manyak mı?
Abi yapılmaz yapılmaz.
Cem Yılmaz bile öyle yaptı lan.
Abi o küfürden yapmadı be.
E, o şaka yapıyorum.
İnce espriler yapıyor.
Yo yo şaka yapıyorum.
Güzel adam.
Çok zeki adam, güzel adam.
Sana da benzetiyorum ha.
Gerçekten.
Vallahi benziyorsun.
Yok ulan valla.
Tip olarak falan. Gerçekten.
Allah benzetmesin, manyak mısın herifin kulakları kepçe lan.
<laughs> Niye ya? Öyle değil ya canım. Hani böyle duruş. Ya ne denir?
Ha duruş olarak.
Ee, mizaç.
Hayata, hayata karşı duruşumuz aynı mı diyorsun?
Mizaç.
O çok zengin oğlum. Ona yetişemeyiz.
Ya ne farkım var?
Hayır o şey e, hayata karşı duruşu şey onun.
<laughs> Ney? Şey.
Ee, böyle doğru error verdim.
Aa, dondu. Error dört yüz dört ne?
Mavi ekran verdim evet.
Ne oldu?
E, <clears throat> senin şimdi en son bayramını sen anlat ya.
Hayata karşı duruşu onun şeydi.
Bu bizi boş ver.
Anlat.
Bize tabii sen anlat şimdi.
Vallahi mı?
Oğlum anlatsana.
Çok duygulanırım ama.
Aa ne yaptılar sana?
Ağlarım. Oo neler yapmadılar.
Ne nasıl ağaca mı bağladılar? Ne yaptılar?
Olaylar olaylar.
Ne yaptılar?
Abi şaka yapıyorum ya. En son bayramım rahmetli dedem vardı.
Tamam.
Öyle.
Allah rahmet eylesin.
Ha, duygusala gireceğiz.
Yani aa girmeyelim o zaman tamam.
Girmeyelim be. Ben seninkini duyayım. Vallahi.
Tamam girmeyelim o zaman ya.
Çok güzeldi. Şeker dağıtıldı.
Oğlum bizim de dedemiz var lan, biz de duygulanıyoruz. Manyak mısın?
Seninkisi vefat etti mi?
Vefat etti tabii, bayağı oluyor.
Allah rahmet eylesin.
Tabii küçüktüm ben. Allah rahmet eylesin.
Ciddi misin ya?
Tabii başımıza. Bayağı bir oluyor yani tabii.
Allah rahmet eylesin. Vay be.
Çok sevdiğim bir dedem vardı yani.
Üzül ağlayalım mı?
Tabii. Ağlarım lan ben. Yapma yani tabii, uğraşma yani.
Vallahi mı? Ay tamam girmeyelim.
Tamam tamam girmeyelim.
Girmeyelim.
Evet.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok garip bir şey.
Söyle.
Hala yedi dakika kırk sekiz saniyedeyiz.
yedi dakika kırk sekiz saniye. Nasıl ya, zaman mı geçmiyor diyorsun? Ne diyorsun anlamadım ki.
Ne bileyim stüdyoda çok hızlı geçiyordu. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum.
Stüdyoda hızlı geçiyor. Burada oğlum benim boynum tutuldu ya.
<laughs> Benim de şu an seninle böyle yan yanayız bir de.
Oo. Stüdyoyu özledim.
Dudakları böyle.
Allah'tan ki pandemi tedbirlerini kaldırdılar. Ee, yoksa şöyle söyleyeyim, direkt Covid'dik ya. Hani Covid olmasak bile Covid olurduk.
Demliğimiz var, demliğimiz.
Aa demliğimiz.
Covid'le demlik ne alaka ama demliği görünce aklıma geldi, söyleyeyim dedim.
Ne bileyim işte. Dumbledore'la girmeyi tercih ettin ya sen.
Abi Dumbledore ne bileyim bayramla da.
Ben onu. Oğlum bir şey varsa söyle bak.
Dumbledore'la mı?
Evet.
Abi şöyle ya üzüldüm ya.
Neden?
Ne şaşırırım hani niye eşi yok diye çocukluğumdan beri soruyorum da hani on yıl sonra cevabını böyle almak.
Ha.
<laughs>
İşte yaşlı amca o kadar sene sen git dibini dövdür ya.
Ya hayır ya.
<laughs> Manyak mı nedir ama?
Ya nasıl bakıyor ya?
<laughs> Ya hayır, bir de çocuk filmi bu. Ya bakar mısın? <laughs> Aa.
Aa abi.
Şeyden acı bipten yayına veremeyeceksin sen bunu.
Ha vallahi öyle olacak.
Ben sana. Bip de de bip, bip de de bip. Bence hiç bipleme ya. Koy vergisi.
Sana ciddi bir şey soracağım.
Ha söyle.
Bayramlar gerçekten değişti mi? Ya çünkü çok dönem gördün.
Bayramlar gerçek.
Şöyle söyleyeyim. doksanı gördün.
Ya bir kere sana şöyle söyleyeyim.
iki bini de gördün.
doksan, doksanı oğlum doksanı moksanı boş ver.
iki bin yirmiyi de gördün.
Yani her şeyi biz eskiden zamanında ya bırak be, rahat bırak yani. Biz eskiden şimdi zamanında mesela bayram kartları vardı lan. Bayram kartı diye bir şey vardı. İnsanlar birbirine bayram kartı gönderdi. Şimdi amcam alıyor.
Atıyor. Mesela diyelim Avustralya'da, diyelim Fizan'da alıyor. Rehberde kaç kişi var? üç bin kişi var. üç binde iyi bayramlar, hayırlı bayramlar diye bir de artık utanmıyorlar da. Hani yazı yazmayı falan da geçtik artık.
Bayram gelir ellere. <laughs> Cem Yılmaz diyordu ya.
İşte yok yok artık şey de yok.
Ne eline şey.
Alıyorlar bir tane görsel indiriyorlar falan. Herkes birbirine hop otomatik mesaj.
Ben hiç atmıyorum.
Ondan sonra yani ya sen atmıyorsun, ben yok ben de atmıyorum.
Benden gördün mü böyle bir şey? Hiç yani.
Ben de atmıyorum. Hayatımda atmadım.
Hiçbir bayramı kutlamam. Hiçbir e, böyle ritüeli kutlamam. Hiçbir şeyi.
O da senin öküzlüğün şimdi. Kusura bakma yani.
Hiçbir şeyi vallahi bak.
Hani o da senin öküzlüğün. Biz öyle bir öküzlükten bahsetmiyoruz burada yani. Hani bayram.
Öküzü ben mi oldum?
E tabii ki sen oldun canım. Bayram insanların bak bak bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Bak bunu ben anlamıyorum. Bu marjinal bir durum değil. Ekstrem bir durum.
Marjinallik değil.
Hayır bak senin özelinde konuşmuyorum. İnsanların ha. özelinde konuşuyorum. Bu marjinal işte aykırı falan filan bir şey değil. Ya tanımıyorsan tanımıyorsun. Arkadaşım ağaç kovuğundan çıkmadınız ya. Bir ananız var, bir babanız var, bir aileniz var, bir sülaleniz var, bir şeyiniz var.
Onları kutluyorum canım.
Ben bunlar bundan bahsetmiyorum.
Genelden bahsediyorsun, anlıyorum.
Ben ben genelden bahsediyorum. Genel olarak yok onu tanımıyorum, yok bunu tanımıyorum, yok kutsalım yok, yok bayramım yok, yok seyranım yok. Böyle bir gerzeklik de yok ya. Bu, bu ciddi anlamda gerzeklik.
Bu bir kültürdür yani, değil mi?
Ya, bu, ya tabii ki bunu yaşatman gerekiyor ya.
Yaşatılması gerekiyor.
Ondan sonra ya büyüdüğünde büyüdüğünde fark ediyorsun bunu. Hani biraz yaş aldığında falan fark ediyorsun. Çoluğundan çocuğundan bilmem neyinden beklediğinde ha diyorsun ben o zaman diyorsun böyle yapmıştım falan diyorsun filan diyorsun. Bekliyorsun bunu. Yaşlanıyorsun, yaş alıyorsun, o oluyor, bu oluyor. Yani insanların manevi değerleri var. Bir maneviyatının olması lazım. Ben her zaman söylüyorum biz robot falan değiliz. Biz birer hayvan da değiliz. Yani tamam iki ayaklı düşünebilen hayvanlarız ama e o hayvanlardan bizi ayıran özelliklerimiz var. Yok bayram kutlamam, yok seyran kutlamam, yok onu kutla. Kutla. Yani eline mi yapışır, ağzına mı yapışır? Ne olur ya, özelliğin ne ki senin? Sen bunu hani dünyanın işte yüzde doksanı kutluyor. Ne bileyim işte bu bütün dünyada geçerli. Dünyanın yüzde doksanı bir bayramı kutluyor mu?
Ben ölebilir miyim? <laughs> Şu an kendimi üstüme alınıyorum ya, kötü hissediyorum.
Tabii ki, tabii.
Niye biliyor musun ben kutlamıyorum?
Tabii ki ölebilirsin ya.
Sebebini söyle.
Niye?
Ölebilirsin <laughs> tabii ki.
Ya tabii ki öyle. Ya bunun için ölebilirsin.
Kutlamama sebebimi söyleyeyim. Çok geçerli bir sebebim var, anlayacaksın.
Kutlama sebebini söyle. Evet.
Bak annemi babamı falan, teyze, meyze, akrabalar, kendi yakınım birinci dereceyi kutluyorum.
Tamam. Tamam anladım. Tamam. Tamam. Tamam.
Ondan sonrasını kutlamıyorum. Niye biliyor musun abi?
Neden?
Herkes birbirine dağılıyor. Mesela birini unuttun, s**tin. <laughs>
Ya öyle adama kendini de bipletirler tamam mı?
Evet, kendimi de bipletirler. Evet, ilk kez.
Neyse. Ya bak birini unuttum bilmem ne. Bu, ya bu zaten o zaten onu hiç sorma. Yok sen beni aradın da yok aramadın da bilmem ne de.
Aramadın aramadım falan başına kakıyorlar.
Falan da filan da. O başına kalk, ben başına kakılmak. O zaman da otomatik mesaj devreye giriyor. <laughs> Tamam mı? Basıyorsun otomatik mesajı.
Ahmet abi deminden beri kafa sallıyor böyle.
Kutladıydım diyorsun. Ahmet abin iyiyim ya.
<laughs> Vallahi hak veriyor sana.
<laughs> Evet evet evet.
Sen böyle konuştukça kafanı sallıyor. Ben konuştukça tam tersini yapıyor.
O, ne yapsın işte. Evet. Ha, olmuyor öyle.
Yok yok.
Neyse efendim.
Ondan sonra ee,
Ay. Ben her türlü bayramı seviyorum bu arada. Yani sadece e, İslam değil, onun dışındaki bayram. Niye biliyor musun? Bunlar kültür, gelenek, gerçekten güzel şeyler.
ya abicim bak zaten bak şimdi sen bak sen şimdi şöyle bir şey var.
Gerçekten çeşitlilik çok iyi bir şey.
İnsan hiçbir halta inanmayabilir.
Evet.
Tamam mı? Bir, hiç, hiçbir yere mensup hissetmeyebilir kendini.
Aynen öyle.
Tamam mı? Yani illa bir şeylere aidiyetinin olması, bir şeylere ait hissetmene gerek yok. Ki bunu söylerken bile bir şeylere ait hissetmiyorken, aidiyetin yokken aslında öbür tarafta başka bir şeye aidiyetin var. Aslında başka bir şeye aitsin en azından. Tamam yani böyle bir şey yok. İnsanın doğasına ters.
Tam varoluşçuluk felsefesini ne güzel anlattın ya.
Ya boş ver, ben felsefeden falan anlamıyorum biliyorsun.
Allah'tan.
Hiç işim yok. Hiç işim olmadı hayatımda.
Ha, aidiyet kavramı falan.
Tamam, onlar, onlar başka şeyler. On, bak insana yönelik, insanla alakalı şeyler bunlar. Ee, insanız lan, insan gibi davranın ya.
Şu an program fikri geldi aklıma.
Ya insanız, insan gibi davranın.
Hürkan ile ontolojik yaklaşımlar.
Ont, ontoloji.
Şey gibi düşün, hani Müge Anlı ile falan başlıyor ya, bu da Hürkan ile ontolojik yaklaşım.
Yok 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 yok. Yok canım, bir tarafa şey yapmıyoruz. Hani bunu da dinleyen de çok böyle muhafazakar, çok böyle tutucu, çok böyle acayip bir adam falan zannedebilir. Hayır değil. Bazı şeylerin kuralları var, kaideleri var.
Kültür güzeldir.
Evet, hani bir şeye, ya töre dediğin şey güzeldir.
Değil mi?
Evet, yani ne bileyim e, bir şeye ait, ait olmak iyidir ya.
Bak bu konu hakkında şey ne diyor biliyor musun?
İyidir, bu kadar bu kadar kötü değil.
Ee, Almanya'da Fransız bir filozof olması lazım. Ee, tam hatırlamıyorum ismini. Şunu diyordu, hiç unutmuyorum. Ee, bu tür törensel ritüeller bence çok değerlidir. Çünkü insanın varlığını sürdürebilmek için etrafı kuşatan coşkun ögelerdir diyor. Çok güzel bir tanım bence.
Evet. Ben bence de çok gerçekten çok güzel bir tanım. Yani iyi bir tanım. Bunu bunun gibi bir şey zaten bu ya. Bu bu zaten yani hani bu ritüeller, bu şeyler falan filan. Yani abi doğru söylemiş. Coşkulu böyle güzel şeyler. Bu şeyler.
Yalnız çok ilginç bir şey var ha.
Ne var? <laughs> Söyle söyle.
<laughs> Altı kez bu.
<laughs>
Çok garip bir şeyler var. <laughs> Ya benim de ağzıma doladın.
Ne?
Ee, adamın sözünü kelimesi kelimesini hatırlıyorum. <laughs> Adamın kendisini hatırlamıyorum.
Evet.
Çok kötü değil mi?
Aa, ona ne diyor? Yo değil ya, oluyor öyle şey.
Bunun da mı ismi var? Her şey bir isim buluyorsun Fransızca. Senin kaç tane dilin var acaba? Kaç tane dil biliyorsun?
Bir tane var bak. Ee,
Ya yaptım mı onu?
yaptım, iğrençleştim.
Çok kötü olduğunu sen de biliyorsun değil mi?
Dilim kötü değildir canım.
Şu an içim buz.
Yani dilim kötü değildir.
Bak içim buz.
İçin mi buz?
Ha, en azından hava sıcak.
Aa, neyse içim buz, ona ben kafiye uydurmak <laughs> istemiyorum şu anda.
Oo, sakın lütfen.
Devam edelim. Tabii ki de.
Çoluk çocuk var.
Çoluk çocuk.
Bayram bugün bayram.
Sabahtan beri burada Harry Potter, Dumbledore'u, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam boş ver. Bo- boş ver, girme tamam.
Yani her şeyi yapmışsın, çoluk çocuk var diyorsun bana.
Girme. Ee, ne yapacağım bayramda?
Yani ne yapacağım ben ya?
<laughs> Konuyu U dönüşü.
Şeye gideceğim ya.
Sen de mi gidiyorsun bir yere?
Evet.
Ciddi misin?
Ha, İsviçre, İsviçre Alplerine gideceğim ama.
Zenginsin git tabii ha.
Yok ulan ne İsviçre Alpi manyak. Bir yere, bir yere gidemiyorum.
Nereye?
<laughs> Yer yok, hiçbir yerde yer yok.
Ya yeme beni.
Bir yerden bir yere gitmek için hiçbir yerde yok.
Benim yazlığa götüreyim seni.
O millette para yok diyorlar. Bak bir şey söyleyeyim sana. Ne otobüslerde ne orada ne uçaklar, hiçbir yerde yer yok şu anda, biliyor musun?
Ben anlamadım nasıl yok.
Ha ben de anlamadım. Nadanı mı arıyorsunuz birader siz?
Oo, bak bizim yazlığa gidelim.
Bir şey söyleyeceğim bak bu bir şey söyleyeceğim.
Kumburgaz.
İnsanlar nereye gidiyor? Nadanı mı aramaya gidiyorlar?
Abi hiç konuşmuyorum o konu hakkında.
Ha? Neden şiir okuyayım mı bir tane?
Yok okuma okuma.
Niye?
Yok vallahi.
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Neyse.
İçime bir korku çöktü böyle.
Eğitim ve öğretim hayatının ee, son, sonuna gelmeni istemediğimiz için.
Son noktası falan. Yok gerek yok böyle şeylere ya.
Ama millette para var hacı.
Millette para var.
Evet. Telefonunu çıkar. <laughs> Onun gibi bir şey oldu.
<laughs> Abi, abi.
Ama yaşadım yani hakikaten bak. Yani Bergen filmine gidiyormuş gibi falan hissettim kendimi ya. Ki gitmedim. Seyretmedim. Ama var yani böyle şey.
Gidenleri gördün.
Gidenleri gördüm. Millette dedim para var. Ama şu anda diyorum ya millete daha fazla para varmış.
Giden kalır sanma sakın. Nasıldı o ya? Sen daha iyi bilirsin.
Niye? Ben şu anda anlamadım ki ne dediğini sen.
Abi bir tane vardı ya böyle bak. Giden kalır kalma yok.
Va bildim mi giden şey.
Sanma sakın kalır yanına.
Ha. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Seni bana ekledim.
Biz şu müzik olayını bıraktık ya, çok iyi yaptık biliyor musun?
Gidenlerden. Çok güzel yaptık.
Valla araya böyle artık kendimiz atıyoruz ya.
Müzik. Evet, müzik.
Telif yiyoruz ama <laughs> hiçbir para kazanmayacağız.
Telif yiyoruz. Evet, bunların hiçbirinden bir şey yok. Zaten izlemiyorlar. Kimse de dinlemiyor zaten.
Olsun, kendimiz çalar kendimiz oynarız.
Ulan ne dertlendim be. Vallahi asla.
Bayram bayram.
Bay ha bayram bayram ha.
Şu an bayramdayız. <laughs> üç gün önceden kayıt alıyoruz ama.
As Asla dinlemeyenlere podcast yapsan ondan sonra neden dinlemiyorlar bizi diye burada ayıflan. Ama içlendim. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Lan dinlesenize.
on bir hafta oldu abi ya, şaka maka. on iki hafta.
on iki hafta oldu. Evet.
on iki haftadır seninle birlikte yani saatleri topla şöyle falan bayağı uğraştık.
Evet. Oğlum ne çekiyorum? Lan ne çekiyorum ben? Siz dinlemiyorsunuz.
Sabahın köründe.
Sabahın köründe gidiyorum.
Adam kaç yaşında yani?
Hani ya yaşlıyım lan ben.
Yaş.
Yaşlıyım.
Bak sen işine geldiğinde yaşlı oluyorsun. <laughs> İşine geldiğinde yirmi yaşında çıtır oluyor. Nasıl oluyor?
Ya yirmi yaşında çıtır gibiyim ama işte ruhum yaşlı benim. Ruhum yaşlanmış. Ruhum, ruhum bayılmışız.
Ruhum yaşlı. Yok abi, yeme hakkını.
Evet, evet.
Yeme hakkını. Saçların efsane. Versene bana.
Oo, sana mı vereyim?
Ha.
Ulan zaten bir kısmı var bir kısmı yok. Nasıl sana vereyim ben onları? Niye böyle yapıyorsun?
Kendini göm kendini göm.
O dalga mı geçiyorsun sen ben?
Bayramda harçlık verecek misin?
Gel vereyim. Elimi öpersen vereyim.
Ciddi misin?
Evet.
Elini niye öpüyorum?
E, bayramda el öpülüyor ya.
Öpmeye gerek yok. Ya yanak yanak. Sen o kadar yaşlı değilsin ki.
Mendil de şey yaparım ben sana.
Mendili eline mendili.
Mendil de. Ha. Şeker bayramı değil mi bu? Tabii şeker bayramı. Şeker de veririm sana.
O şeker olayı nereden geliyor?
Şeker olayı nereden geliyor? Şimdi böyle Ramazan bayramı ya bu. Oruç tutuyoruz.
Bak sana kilit soru sorayım mı?
Sor.
Şeker verildiği için mi şeker bayramı, Ramazan olup şeker verildiği için şeker bayramı mı?
<laughs> Ya kalırsın öyle.
Error verdim ya vallahi. Vallahi. Oğlum sen nereden yani?
Abi ben böyle gereksiz ne varsa ben düşünüyorum.
Çok düşünüyorsun, çok düşünme.
Geçen bir ağacın önünde durdum.
Ee,
Böyle hani fırfır ederek dönüyor ya, cinsini de bilmiyorum. Biliyorsun değil mi?
evet, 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 evet.
Tohum var böyle tık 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 helikopter gibi dönüyor. Dedim ki bu niye bu şekilde ve neden böyle dönüyor?
Bak bizim şey var. Ee, Süleyman diye bir çocuk var, tamam mı? Benim otur Sülo.
Sülo.
O biz, benim oturduğum yerde yaşıyor bu çocuk.
Tamam.
Ondan sonra biz bunu birazcık şeyli böyle bir ee, sekelleri var çocuğun diyelim. Her neyse.
Seker.
Çocuk şimdi ben bunu birkaç kere ben yakaladım. Böyle yol kenarında dizili ağaçlar var ya.
Ha.
Onlardan onlardan mesela içtima alıyor. Tabii. Bu çocuk şeyi seyrediyor. Muhteşem Yüzyıl falan seyrediyor.
Muhteşem Yüzyıl.
Tabii Muhteşem Yüzyıl seyrediyor.
Oo.
Bir tane bunun erkek kardeşi var. Bir gün onu va katledecek falan diye çok korkuyorum. Hani Şehzade Mustafa'yı yapabilir.
<laughs> Yok artık ya.
Çünkü tabii tabii bayağı bildiğin ağaçlarla çünkü ciddi içtima alıyor.
O kadar.
Yeniçeriler olarak onlara bağırıyor. Kendini Kanuni Sultan Süleyman sanıyor çocuk. Sekel var derken öyle normal sen şeyi anladın böyle hani uzuvlarda <laughs> sekeller var değil yani.
Sana o zaman Salah Birsel'in sözüyle geliyorum. Gerçek bilgelik deliliktir. Kendini bilge sanmak. Ge- Aa bu Salah Birsel'in değil ya Descartes'in olması lazım ya da Aristo'nun falan yani.
Kalkıp gidebilir miyiz ya? Ben sen, sen bana Salah Birsel deyince ben hayyalel salah hayyalel felah falan diyesim geliyor ya.
Gidelim mi gerçekten? <laughs> Hayır, Salah Birsel çok güzel bir isim ya. Çok severim. Gülse Birsel onun damadıyla mı ne bir şeyle evlendi.
Murat Birsel miydi o?
Ha öyle bir şeydi herhalde.
İşte öyle bir şey öyle bir şey diye diye gidiyoruz. Bizi bu yüzden dinlemiyorlar. <laughs> Bak ciddi söylüyorum. Bak gerçekten bu yüzden dinlemiyorlar bizi. Hani çalışmamız lazım. Çok çalışmamız lazım.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Zorlama gibi olacak. Bence burada böyle yavaştan biz kapatalım.
Niye?
Ne bileyim kapat kapatmayalım.
Ha, işine gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Şimdi biz bayramlardan ne kadar konuştuk?
Azıcık.
Açık.
Ha, Dumbledore'dan konuştuk. Oradan şeye atladık.
Evet.
Bayrama atladık. Bayramdan sonra saçma bir şeylere girdik.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Memleket meselelerini konuşalım buradan sonra. Bana bak. Memleket meselelerini konuşmam. Ya nereye gidiyor lan bu memleket falan diye konuşmamız lazım.
Abi onu herkes konuşuyor ki.
İyi de yani.
Herkes kanalı aç, herkes konuşuyor.
Hangi kanalı?
C N N, M N N bir sürü kanalda. Deutsche Welle, Turkey, B B C her yerde.
Evet. Aslında işte bunları konuşmamak için A Haber seyredin. A Haber, A T V, ondan sonra A News. Bunlar.
Ha, Turkuaz Medya Grubu falan.
Turka, Turkuaz Medya grubuna ne ne abi?
Güzeldir ya. Güzel haberleri var.
Acayip deli misin sen ya? Aa, aa.
Gerçekten severek izliyoruz.
G T A haberlerine bayılıyoruz onların. Muhteşem haberler yapıyorlar.
Biz de.
Evet.
Ailecek. Hep beraber.
Ailecek bir de. Ailecek diyorsun.
Oo.
Oo, G T A mı oynuyoruz ailecek?
<laughs> Ya G T A oynuyorsun.
Şifrelerini veriyorlar, haberin var değil mi onun?
Aa, şey ne deniyor?
<clears throat>
Oo, oo, jeton yeni düştü benim.
İşte senin o jetonu biz düşürene kadar neler çekiyoruz biliyor musun?
Jeton yeni düştü.
Neyse hadi burada kapatalım biz programı.
Bence de kapatalım.
Kapatalım programı biz burada.
Kapatalım abi.
Niye?
Ne yaptın ya?
Ne yaptın?
İnşallah yani şey yapmazlar. Şifreleri çözmezler.
Ama sen böyle direkt kucağa gidiyorsun. Olmaz öyle.
Ha.
Aa, yani.
Hep giderim ben.
Gitme.
Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde.
Vay şeydeyiz işte, Ramazan'dayız. Neyse sana şarap alalım şurada.
<laughs> Açılışı onunla mı yapacağız?
Yok ulan manyak, şurada kağıtçılarla beraber oturun şarap için anca kurtarır seni.
Ee, asla dinlemeyenlerin podcast'i.
Ha.
on ikinci bölümü dinlediniz. Ee, Team Radyo sundu. Ben Emin.
Ben Hürkan.
Görüşmek üzere. İyi bayramlar.
E, iyi bayramlar bakalım hadi. Hadi bakalım.